Sosyal yardım ödemelerinin güncel tutarlarında ve zamlı ödemelere dair Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı açıklamada bulundu. Aylık sosyal yardım programları ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çeşitli destek ödemeleri veriyor. Sosyal yardım ödemeleri belirli bir takvime göre hak sahiplerinin hesaplarına aktarılırken, Temmuz ayında da farklı ödemeler hesaplara aktarıldı. Söz konusu destek ödemeleri verilirken, memur maaşlarına zam yapılmasının ardından sosyal yardım ödemelerinin zamlı tutarları da belli oldu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi internet sitesinden yayınlanan bilgilendirme metni ile birlikte, zamlı destek ödemelerinin kaç TL olduğu da netlik kazandı. Zamlı destek ödemeleri Temmuz 2023. Memur maaşlarına Ocak ayında zam yapılmasının ardından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı harekete geçmiş ve destek ödemelerine memur maaş katsayısına göre zam yapıldığını duyurmuştu. Gerçekleşen artış ile birlikte, zamlı sosyal yardım paraları vatandaşlara iletildi. Temmuz ayında da memur maaş zammının belli olması ile birlikte, destek ödemeleri zammı netlik kazandı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın açıklamasına göre, orta silikozis aylığı 3938 TL'den 4629 TL'ye çıktı. Sosyal yardımlar ne kadar oldu, kaç TL? Sosyal yardım paralarına memur maaş katsayısına göre zam yapılması sonrası, toplumun farklı kesimler için hayata geçirilen destek ödemeleri merak konusu oldu. Bu çerçevede, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş açıklamada bulundu. Zamlı destek ödemeleri ile ilgili bilgi veren Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Temmuz ayı memur maaş katsayısında yapılan yeni düzenleme sonrasında sosyal hizmet modelleri kapsamındaki yaşlı aylığı 1997 TL'den 2348 TL'ye, %40 ila 69 arası engelli oranına sahip vatandaşların aylığı 1594 TL'den 1874 TL'ye, %70 ve üzeri engelli raporu bulunan vatandaşların aylığı da 2392 TL'den 2811 TL'ye yükseldi. Diğer yandan 18 yaş altı engelli yakını olan vatandaşlara ödenen engelli yakını aylığı 1594 TL'den 1874 TL'ye, hafif silikozis aylığı 3445 TL'den 4050 TL'ye, orta silikozis aylığı 3938 TL'den 4629 TL'ye, ağır silikozis aylığı ise 4388 TL'den 5158 TL'ye çıktı. Yapılan yeni düzenleme sonrasında sosyal yardım programlarımızın aylık ödemelerini artışlı bir şekilde hak sahiplerimizin hesaplarına yatıracağız. Ödemelerin tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim, dedi.